Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Abdurrahman Mustafa, toplantı ve sonrasında Türkiye, Suriye halkının beklentileri doğrultusunda hareket ediyor, dedi. Abdurrahman Mustafa, Moskova'da yapılan üçlü görüşme ile ilgili zaten, ama hep şu teyit edildi bize, asla bu görüşmelerin Suriye halkının ve Suriye muhalefetinin beklentileri dışında bir şey gerçekleşmeyeceğine ifade edildi. Zaten biz de bunu biliyoruz, yani aslında bir uzlaşı anlamı uzlaşı sağlanmaya çalışılıyor, biz de zaten siyasi çözüme inanıyoruz, şeklinde konuştu. Geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığı görüşmeyi hatırlatan Abdurrahman Mustafa, Suriye Geçici Hükümeti ile Türkiye'nin ittifakının önemli olduğunu söyledi ve Türkiye bizim ana müttefikimizdir, dedi. Mustafa, Suriye halkının ve muhalefetinin çıkarları doğrultusunda Türkiye'den güçlü destek aldıklarını vurguladı. Biz Türkiye'ye güveniyoruz. Bizim zaten ana müttefikimiz Türkiye'dir. Tabii ki bizim diğer ülkelerden ilişkilerimiz vardır Suriye muhalefeti olarak ama asıl bu yükü taşıyan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir ve Suriye halkıdır. Dolayısıyla bu sürecin asla Suriye halkının ve Suriye muhalefetinin beklentileri dışında bir sonuç vermeyeceğine inanıyoruz. Türk yetkililer tarafından başta Sayın Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanı olmak üzere diğer yetkililer de hep bunu teyit ediyorlar. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.